Destansı bir büyücü seferi.
Yaşasın!
Herkes bir silah alsın.
Ah, güzel. Sizi kurtarmaya geliyoruz Dipper ve büyük amca Ford. Ve bir ihtimal şu yakışıklı elf, eğer olanlarla ilgisi yoksa.
<laughs> Yediğim her beyinle birlikte büyü zekam da artmış olacak.
Ellerim serbest olsa yüzünde kırılmadı kemik bırakmazdım.
Zamanı geldi. Yakışıklı elf, beyin pişirme tenceresini hazırla.
Ha, tamam ihtimaller büyücüsü.
Yaklaşmaya başladık. Peri ısırıkları sıklaşmaya başladı.
Hey, bakın, dinleyin.
Durun! Siz yabancılar ihtimaller büyücüsünün büyülü ormanına izinsiz girdiniz. Eğer geçmek istiyorsanız önce yedi sihirli görevi tamamlamanız gerekecek. Her biri diğerinden daha zor görev.
Hayır!
Yoksa öldü mü?
O sihirli tatlım bir şeyinin olmadığından eminim. Ormanda polis yok. Bu üçümüzün arasında kalacak.
<laughs>
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Düşünmeyi bırak Dipper, ne kadar zekileşirsen yemeği de o kadar çok isteyecektir.
Ve şimdi küçük bir matematik problemi. Kafatasınızdan beyinlerinizi çıkarır, tuz ekler ve ailenizi bölersem geriye ne kalır?
Senin popiş!
Ne? Benim popişim bu denklemin bir parçası değil. Olamaz, bıraktığım o tek bekçiyi geçmeyi nasıl başardınız? Öyle olsun. Ailenin seni kurtarmasının bir tek yolu var. Siz zindan, zindan ve daha çok zindan oyununda beni yenmek zorundasınız. Hem de gerçek hayatta. <laughs>
Ne? Oh, hadi.
Benim seçtiğim karakterlerim sizin karakterlerinize
Ah, ah,
karşı.
ah.
Aa, kulaklarım o kadar sivriler ki.
Umarım bu ceketin altında koruyucu bir şey vardır. Aa, hayır yokmuş.
Ciddi misin? Bilek güreşi falan yapsak olmaz mı?
Hadi, bu oyun çok eğlenceli. Bak annem öğle yemeğimi hazırladı. Oh, elma dilimleri. Sizi en son yiyeceğim.
Ha, kuralları saymaya başla çirkin. Hmm.
Oyun büyük bir kavga. Karakterlerimize zarla belirlenen büyüler sayesinde yardım ediyoruz. Siz kazanırsanız ben de kendi boyutuma geri dönerim. Ama ben kazanırsam beyinlerini yerim.
Hey, bunun iyi bir fikir olduğundan emin.
Anlaştık.
Yandık.
Ve oyun başlasın. Saldırın!
Aa, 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 aa.
Ne yapacağız? Hamlemiz ne?
Hamle falan yok. Siz uyduruyorsunuz.
Ne? Sahi mi?
Evet, anlatmaya çalışmıştım. Bu oyun matematiğin yanında risk ve hayal gücü de içeriyor.
Risk mi?
Ya da hayal gücü mü? Stan amca bir şeyler uydur. Bu tıpkı yalan söylemek gibi.
Benim büyüm... E, kalkanla koruma kalkanı.
Ne?
Heh, işte başardık.
Kalkan koruma kalkanı kaldırma büyüsü.
Benimki kıkırdayan zıplama botları büyüsü. Sıcak yanan kılıç. Süper sıcak yanan kılıç.
Hayır! Olamaz ama canavar hortumumdan kaçamayacaksınız. Adına uygun bir büyü.
Benim büyüm at başlı at. Evet.
Mabel, şu anda kafam o kadar karışık ve o kadar gururluyum ki.